Öyleyse sana bir görev düşüyor. Şimdi bak dönüyor peygamberimize şimdi Allahu Teala. Dönüyor peygamberimize, bak ne emir verecek ona. Festemsik billezî uhiye ileyke. Ya Muhammed, sana vahyettiğim kitaba sımsıkı sarılacaksın. Ha bu işi gördün mü sen şimdi? Ha bu işi gördün mü sen şimdi? Allah diyor ki peygambere, benim sana vahyettiğim kitaba sımsıkı sarıl. Bizimkiler hangi kitaba sımsıkı sarılıyor bana diyebilir misin? Ahmet'in, Mehmet'in kitabında. Falan mezhebin kitabına, falan tarikatın kitabına sarılarak adam din yapacak. Hazreti Muhammed'e diyor ki sana vahyettiğim kitaba sarılacaksın. Bizimkiler oldu Hazreti Muhammed'den büyük. Sallallahu aleyhi ve sellem'den büyük oldular. Anladınız mı şimdi? Ne çile çektiğimizi anladınız mı şimdi? Bayraktar Hoca gibileri bu Türkiye'de nasıl çile çektiğimizi anlıyor musunuz? Benim peygamberime diyor ki Allahu Teala, ben sana neyi vahyettiysem oraya sarıl diyor. Sarıl. Peki ben nereye sarılacağım şimdi? Bu hocalar neye sarılacaklar? Kur'an'a sarılacaklar. Başkası var mı? O zaman biz Hazreti Peygamber'den büyüğüz demek ki. Biz kendi fikrimizi üretiriz, din üretiriz, din koyarız. Oraya taparız. Öyle mi? Anlıyorsunuz değil mi bu İslam aleminin ne hale geldiğini bundan dolayı? Anlıyorsunuz, reçeteyi veriyorum size. Ben şimdi doktorluk yapıyorum size. Hastayı masaya yatırdım, söylüyorum. Bunun hastalığı şudur. Kur'an'dan uzaklaştırdık bu halkı biz. Biz Kur'an'a yapışın diyecektik. Allah diyor bunu, emir, ayet bu. Peygamberime söylüyor benim bunu. Heyecanımı bağışlayın. Heyecanlanmamak mümkün mü bu ayetin karşısında? Arkadaşlar, bakınız 1400 sene evvel benim peygamberim öyle söylemiş. Festemsik, imsek, imsak yapışmak demek. Yapış. Tutun. Nerede tutun? Billezî uhiye ileyken, sana vahyolunana. İnneke alâ sıratın müstakim. Sen doğru yoldasın ya Muhammed. Doğru iş yapıyorsun sen. Benim Kur'an'ımdan uzaklaşmıyorsun sen. Öyle olmadığın müddetçe doğru yoldasın. Şimdi söylüyorum. Şimdi söylüyorum, iyi dinleyin benim. Şurada namazda okuyoruz. İhdine sıratal müstakim. Ya Rabbi beni sırat-ı müstakime ilet. Dua yapıyoruz. Da namazda da beş vakit namazda hep okuyoruz Fatiha'da. Soruyoruz şimdi Kur'an'a. Nedir sırat-ı müstakim? Sorduk. Cevap bu ayet. Benim diyor, ben. Kur'an diyor ki sırat-ı müstakim benim. Benim yolumdan gidersen doğru yoldan gidersin, sırat-ı müstakimden gidersin. Anladın mı şimdi? Peygamberin yolu da bu. Allah'ın yolu da bu. Bizim yolumuz da bu olacak. İşte Müslümanlık budur arkadaşlar. Yok öyle Ahmet böyle demiş, Mehmet böyle demiş, falancı fetva vermiş, burancı fetva vermiş. Bırakın o işleri. Bırakın o işleri.
Bayraktar da dediyse inanmayın. Kur'an diyorsa inanın işte. Bayraktar Hoca size Kur'an'dan diyorsa ha o zaman inanın bana. O bir türlü bir laf dedin mi sen at vurun duvara. At vurun duvara. Çünkü benim fikrimle bir alimin fikriyle din olmaz. Din Allah koyar. İşte bu ayeti kerime beni titretiyor. Sebebi arkadaşlar, sebebi benim peygamberime hitap ediyor. Diyor ona ki Kur'an'ıma sarıl diyor. Biz de oraya sarılamadığımız için ben üzülüyorum.